Ben Aysel Tuğluk'un politik kimliğinden ötürü tahliye edilmediği kanaatindeyim. Aysel Tuğluk'un politik kimliği nedir derseniz bir Kürt kadın siyasetçi. Dolayısıyla aslında birçok kimlik kendi şahsında barındırıyor. Ve kesinlikle siyasi iktidarın yaklaşımı cezalandırmaya dönük bir yaklaşım ve Adli Tıp Kurumu da bu yaklaşımdan oldukça etkilenmiş durumda. Yani siyasi iktidarın bu yaklaşımını aşmak istemiyor. Yoksa Aysel Hanım rahatsızlığı yine bir başka devlet hastanesi tarafından zaten teşhisi konmuştu ve tedavisi yapılıyordu. Yani hem devlet hastanesi hem üniversite hastanesi tarafından. Hani ve yine bağımsız hekimler tarafından bu konuda raporlar çıkmıştı. Kaldı ki bakın, kaldığı hapishanenin görevlilerine sorsalar bile onlar bile çok rahatlıkla böyle bir hastalığı olan insanın hapishanede kalmaması gerektiğini söylüyorlar. Bir de hep şunu anlatıyorum, bu çok önemli. Şimdi Türkiye'de bir kişinin hapishanede tek başına ihtiyaçlarını karşılayıp karşılayamayacağına göre kalıp kalamayacağına karar verilmesi gerekiyor. Yani hastalığının derecesi değil bakın. Kanun böyle bir düzenleme içermiş. Şu anda Aysel Hanım'a yanındaki diğer iki kişi bakıyor ve ihtiyaçlarını onlar karşılıyor bakın. Yani Aysel Hanım kendi ihtiyaçlarını tek başına karşılayacak bir durumda değil. Kriter budur. Bu kritere göre zaten derhal tahliye edilmesi gerekiyor. Bu kadar basit bakın. İnsanlar bazen şöyle anlıyor. Zannediyorlar ki hastalığının çok ilerlemiş olması vesaire. Hayır değil. Kanunu açsın okusunlar. Dolayısıyla bu noktadan doğru kesinlikle tahliye edilmesi gerekiyor. Edilmemesinin başka hiçbir sebebi yok. Avukatlar bütün bu itirazları yaptılar. Aysel Hanım'ın avukatlarıyla görüşüyoruz. Hem mahkeme kararına aykırı rapor verilmesi nedeniyle itirazlar yapıldı. Bütün bunlar yerine getiriliyor. Ya tabii ki ben mücadelesine saygı duyuyorum. Oldukça onurlu bir direniş. Ben inanıyorum ki Aysel Hanım her şeye rağmen kendi hastalığını hiçbir zaman öncelik konusu yapmadı. Yani biz Aysel Hanım'ın durumunu neredeyse 2 yıldır biliyoruz. Kendisi ilk bir yıl kesinlikle gündeme getirilmemesini istemişti. Çünkü kendisinden daha ağır durumda olan insanlar var. Birileri gerçekten eğer şöyle düşünüyorsa, hani bir inaye mantığıyla düşünüyorsa asla Aysel Hanım öyle bir insan değildir. Mücadelesi her zaman onurludur. Dolayısıyla böyle görmek gerekiyor.